Son zamanlarda sosyal medyada ve bazı çevrelerde Mevlana Celaleddin Rumi hakkında ortaya atılan asılsız iddialar, tarihi gerçeklerden ve akademik kaynaklardan yoksun, tamamen çarpıtılmış bilgilerden ibarettir. Bu iddiaları tek tek ele alıp tarihi belgeler ışığında çürütmek gerekmektedir. Mevlana'nın yaşadığı dönem, Anadolu'nun en çalkantılı dönemlerinden biriydi. Moğol istilası tüm İslam dünyasını derinden etkilemişti. Mevlana'nın Moğollarla ilişkisi konusunda şu tarihi gerçekleri göz önünde bulundurmak gerekir. Mevlana'nın ailesi Moğol istilası nedeniyle Belh şehrinden göç etmek zorunda kalmıştır. Bir Moğol ajanının ailesinin Moğolların zulmünden kaçması ise akıl almaz bir durumdur. Dönemindeki tüm alimler gibi Mevlana da halkının can ve mal güvenliğini sağlamak adına zaman zaman Moğol yöneticileriyle görüşmek zorunda kalmıştır. Ancak bu görüşmeler hiçbir şekilde bir işbirliği değil, sadece halkın menfaatini koruma amacını taşımaktadır. Mevlana'nın eserlerinde, özellikle Mesnevi gibi önemli yapıtlarında Moğol zulmüne karşı açık bir eleştiri yer alır. Zalimliği ve zorbalığı anlatan sayısız hikaye ve öğüt, onun adalet arayışını ve halkın özgürlüğüne verdiği önemi gözler önüne serer. Dönemin tarihçileri ve kaynakları, Mevlana'nın bu zulme karşı halkının manevi direncini artırarak onların ruhsal gücüne büyük katkılar sağladığını vurgulamaktadır. Mevlana ve Şems-i Tebrizi arasındaki ilişki, İslam tasavvufundaki manevi dostluk ve üstad-talebe ilişkisi bağlamında değerlendirilmelidir. İslam tasavvufunda manevi dostluk kavramı, iki ruhun Allah sevgisinde birleşmesi anlamına gelir. Bu ilişki, tamamen manevi ve ruhani bir bağdır. Dünyevi ilişkilerden uzak bir derinlik taşır. Mevlana'nın evli olduğu ve çocukları olduğu tarihi bir gerçektir. Sultan Veled ve diğer çocukları babalarının mirasını onurlu bir şekilde devam ettirerek onun öğretilerini yaymışlardır. Dönemin güvenilir kaynaklarının hepsi Mevlana ile Şems arasındaki ilişkiyi bir manevi öğretmen-öğrenci ilişkisi olarak tanımlamaktadır. Şems-i Tebrizi'nin Mevlana'ya kattığı en önemli boyut, ilahi aşk ve marifet olgusudur. Bu ilişki, tasavvufi literatürde sıkça karşılaşılan ve derin bir anlam taşıyan manevi rehberlik örneğidir. Bir ruhsal öğretinin, insanın içsel yolculuğunda en yüksek mertebelere ulaşmasını sağlayan bir rehberliktir.
Mevlana'nın hayatı, dönemin birçok tarihçisi tarafından detaylı olarak kaydedilmiştir. Bu kaynaklarda bahsi geçen iddialarla ilgili en ufak bir ima dahi bulunmamaktadır. Sipehsalar, Eflaki gibi dönemin güvenilir tarihçileri, Mevlana'nın hayatını, aile yaşantısını ve sosyal ilişkilerini büyük bir titizlikle anlatmıştır. Bu eserlerde Mevlana'nın insanlık için sunduğu öğretiler ve yaşam tarzı derinlemesine bir biçimde ele alınmaktadır. Mevlana'nın kendi eserleri de, özellikle Mesnevi ve Divan-ı Kebir, onun düşünsel dünyasını ve ahlaki değerlerini açıkça ortaya koyar. Bu eserlerde yer alan hikayeler, öğütler ve metaforlar sadece dönemin toplumsal yapısını değil, aynı zamanda Mevlana'nın evrensel bakış açısını da yansıtır. Ek olarak Atatürk'ün Mevlana hakkındaki görüş ve düşüncelerini fırsat buldukça dile getirdiğini görmekteyiz. Bir dil çalışması toplantısında konu Mevlana'ya gelmiş ve Atatürk şu şekilde konuşmuştur. Mevlana, Müslümanlığı Türk ruhuna intibak ettiren büyük bir reformatör. Müslümanlık aslında geniş manasıyla hoşgörülü ve modern bir dindir. Araplar onu kendi bünyelerine göre anlamış ve tatbik etmişlerdir. Sıcak bir iklimde oturan, suyu nadiren kullanan, genel bir hareketsizlik içinde ömür süren Badiye Arapları için günde beş vakit abdest ve namaz çok ileri seviyede bir yaşama hareketidir. Hazreti Muhammed, insanları uyuşukluktan harekete sevk etmiştir. Sarp dağlar, yüksek yaylalarda at koşturan, erimiş kar sularıyla yıkanan Türkler için abdest ve namaz çok tabi olmuştur. Mevleviliğe gelince o tamamen Türk geleneklerinin Müslümanlığa nüfuz örneğidir. Dönerek ayakta ve hareket halinde Allah'a yaklaşma fikri Türk dehasının en tabi ifadesidir. Bu tür asılsız iddialar, tarihi şahsiyetleri karalamak ve toplumun manevi değerlerini zedelemek amacıyla ortaya atılmaktadır. Mevlana gibi insanlığa mal olmuş bir düşünürü, çarpıtılmış bilgiler ve mesnetsiz iddialarla karalamaya çalışmak, hem tarihi gerçeklere hem de bilimsel etik anlayışına aykırıdır. Mevlana'nın mesajı evrenseldir ve tüm insanlığı kucaklar. Onun öğretileri sekiz yüz yılı aşkın bir süredir milyonlarca insana rehberlik etmeye devam etmektedir. UNESCO'nun iki bin yedi yılını Mevlana yılı ilan etmesi ve eserlerinin dünya çapında saygı görmesi, onun düşüncelerinin evrensel değerini kanıtlar niteliktedir. Bu tür iddiaları ortaya atanlar, tarihi gerçekleri çarpıtarak kendi sığ dünya görüşlerini meşrulaştırmaya çalışmaktadırlar. Oysa Mevlana'nın mirası tüm bu küçük hesapların çok ötesinde insanlığın ortak değeri olarak parlamaya devam edecektir.